Cenk meydanında küffarı yenen Hazreti Ali'nin içinden şöyle bir gurur esintisi akıvermiş idi. Yendik işte kafiri deyi geçirivermişti içinden. Hemen cevap geldi iki cihan sultanından. Senin asıl düşmanın nefsindir. O vakit cihadın büyüğü de nefsle yapılan olsa gerek. Nefsini alt edene cenk meydanındaki inançsız düşman ne ola ki? İbret alıverdi İmamımız Ali Efendi elbet. Bir gün cenk meydanında Zülfikar'ını nefesine dayadığı bir kafir yüzüne tükürende bırakıverdi onu. Biz dedi o savaşı kazanmış gelmiş galip olarak çıkmışız kafirin karşısına cenge. Git dedi, yüzüme tükürdüğün için seni öldürürsem nefsim içindir dedi. Düşün hele Yunus, her bir askeri büyük savaşından galip çıkmış bir ordu. Artık ona her yer cenk değil, hakikat meydanı. Bura hakikat meydanı Yunus'um. Bu meydanda bir karıncanın fili kaldırıp yerlere çaldığını gördük. O vakit Hazreti Peygamber'in ümmetiysek
Sallallahu aleyhi ve sellem,
istikamette, niyette Hazreti Ali gibi olmak, onun yoluna gitmek. Madem ki cümlemiz Truku Ali'yiz, yolumuz ona varmalı. Tane taneye, tane imameye Yunus'um. Unutma Yunus, Hazreti Ali'ye çıkmayan bütün yollar çıkmazlarda biter.